Değerli arkadaşlar, bugün Şuurlu Öğretmenler Derneği olarak 2021 yılının ilk şube başkanlar toplantısı yapıyoruz. Bugüne bizi ulaştıran Cenab-ı Hakk'a hamdolsun. Biz Şuurlu Öğretmenler Derneği olarak 15 yıldır çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ve bu çalışmalarımızı yaparken Türkiye'nin gündemiyle ilgili zaman zaman açıklamalar da yapıyoruz. <clears throat> Biz Şuurlu Öğretmenler Derneği olarak başta eğitim olmak üzere sorunlarımızın batıdan devşirme hastalıklardan dolayı sürdüğünü ve bu hastalıklara karşı reçetemizin şuurlu öğretmenler eliyle yetişen, özüne dönmüş, özgüveni yüksek bireylerle gerçekleştirebileceğini defaatlerle söyledik ve halen de söylüyoruz. Yerli ve milli olmak sadece dışarıdan emir almamakla olmuyor. Batıl zihniyetleri toplumumuzun can evine taşımak, başta LGBT türü yapılanmalar olmak üzere aileyi yıkmayı hedefleyen yapılanmaları serbest bırakan İstanbul Sözleşmesi'ni, Batı'ya göre düzenlenmiş eğitim sistemlerini ülkemizde milletin meclisinde kanunlar yaparak dayatmanın zararlarını millet olarak yaşıyoruz. İşte bu zararlı girişimlerden birisi de meclisten geçen ve kamuoyunda dernekler yasasında değişiklik şeklinde anılan çalışmadır. Kanunlar ihtiyaçtan doğar. Peki o zaman bu yasa değişikliği hangi ihtiyaçtan doğmuştur? Bu kanunu bize yapın diyen batılı güçlerdir. Kitle imha silahlarının yayılmasının finansmanının önlenmesi başlığı altında gösterilmiş Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararlarına istinaden gündeme getirilen çalışmalarda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararları içeriğinde doğrudan yer almadığı halde dernekleri ve vakıfları ilgilendiren yardım toplama faaliyetlerinde mezkur kanun teklifinin içine dahil edilmesi derneklere, vakıflara ve sivil toplum kuruluşlarına kurulan bir tuzaktır. Terörün ve şiddetin önlenmesinde devletlerin ve hükümetlerin en büyük destekçisi olan sivil toplum kuruluşlarının terörün önlenmesi hususundaki yasanın içine dahil edilmesi, bu kanun kılıfı içinde sivil toplum kuruluşlarımızın küresel denetim içine sokulması, herhangi bir derneğin terörist ilan edilmesi aslında batılı ve batıl güçlerin keyfine bırakılmıştır. Derneklerin ve vakıfların yardım toplama faaliyetlerini de içine alan kitle imha silahlarının yayılmasının finansmanının önlenmesine ilişkin kanun teklifi yasalaştığı takdirde başta ülkemizde olmak üzere Suriye'de, Yemen'de, Filistin'de, mazlum mağdur İslam coğrafyasında dini ve sosyal alanda faaliyet gösteren legal sivil toplum kuruluşlarının küresel güçler tarafından hiçbir ispata ihtiyaç duymadan terör örgütü listesine alınması durumunda resmen terör örgütü olarak kabul edilmesinin yolu açılmış olmaktadır.
Gazze'ye, Filistin'e, işgalci İsrail'in baskısı altında madden ve manen yaşam mücadelesi veren Kudüs'e ve Kudüs muhafızlarına yardım elini uzatmak teröre destek sayılacaktır. Bu kanunu dayatanların asıl maksatlarının Mavi Marmara'nın da intikamını almak olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Mavi Marmara sivil bir inisiyatif olarak İsrail'in gerçek yüzünü bir daha gösteren bir eylem ortaya koymuştur. Türkiye ile doğrudan veya dolaylı ilgisi bulunan kişi, kurum ve kuruluşlar faaliyetlerinin engellenmeleri, cezalandırılmaları zaten mevcut yasalar ile yapılmaktadır. Bu yasa ile mazlum coğrafyaların sivil toplum kuruluşları sindirilmek, susturulmak istenmektedir. Böylelikle başta Afrika olmak üzere mazlum coğrafyalarda etkili çalışmalar yapan İslami STK'ların önlenmesi hedeflenmektedir. Sivil toplum kuruluşları halkın yararına olmayan hükümet politikalarını değiştirme yönünde ikna eylemleri ve çalışmalar yürüten, kar amacı gütmeyen ve gelirini bağışlar ve üyelik aidatlarıyla sağlayan kuruluşlardır. Sivil toplum kuruluşları bir milletin vicdanıdır. Sivil toplum yok edilirse toplum vicdanı yok edilmiş olur. Şu günlerde devam eden pandemi sürecinde uzaktan eğitim yapılmaya çalışılmaktadır. Öğretmenlerimiz ve eğitim çalışanları bin türlü fedakarlıklarla bu faaliyeti yürütürken bakanlık merkez EBA'nın çok tıklandığından bahisle sanki eğitim iyi bir şekilde yapılıyormuş izlenimi vermeye çalışmaktadır. Geçen yaz ayları boyunca bakanlık pandemi devam ederse ne yapmalıyız konusunda çalışmalar yapmış olmakla beraber çok meseleyi eksik bırakmış ki hala her ay tablet ve internet ihtiyacı olan öğrencileri bildirin diyerek okullardan isim toplamaya ve tablet dağıtmaya çalışmaktadır. <clears throat> Tablet dağıtma ve tabletlerin işlevi konusunda Fatih Projesi çerçevesinde olumsuz tecrübeler halen hatıralardadır. İçinde bulunduğumuz zor durumda bir çıkış yolu olarak tablet dağıtımı görülse de tabletlerin nasıl kullanılacağı, ders dışı zamanlarda çocuk ve gençlerin nasıl kullanacağının kontrolü mümkün olmayacaktır. Bu durumda bir yıl öncesine kadar şikayet konusu olan fakat şimdilerde hiç konuşulmayan teknoloji ve sosyal medya bağımlılığı konusunda ne yapılmalı veya ne yapılacak sorusu akla gelmektedir. Asıl mesele sadece tableti internete temin etmek değildir. Asıl mesele o tablet ve internetin nerede nasıl kullanılacağını kontrol edebilmektir.
Pandemi sürecinin önümüze getirdiği sorunlardan hareketle zorunlu eğitim, sınav temelli eğitim yöntemi, haftalık ders saatlerinin çokluğu, ders ve okul çeşitliliğinin fazlalığı eğitimde birçok mesele temelden ele alınmalı, gidişat sorgulanmalıdır. Bugünkü şartlarda içinde bulunduğumuz duruma çözüm için yapılan çalışmalar küçümsenmemekle beraber tüm bunlar günlük meselelerdir. Eğitimde geleceği kurtaracak ciddi çalışmalar ve değişimler zaman kaybetmeden yapılmalıdır. Temel meselemiz eğitimin temeline ahlak ve maneviyatı koyarak çocuklarımızın kendi yaşayacakları geleceklerinde kendilerine, ailelerine ve millete faydalı, ahlaklı, merhametli ve dünyayla yarışacak gençler olarak yetişmeleri için çalışmaktır. Teşekkür ediyorum.